Giden olur belki. Evet, mümkün olduğunca konulu yazmaya çalışın.
<chuckles> Yazacağım bir saniye.
<laughs>
Hmm.
Aa, oğlum konu gelmiyor aklıma.
Aklıma öyle bir şey geldi ki şaşıracaksınız.
Yazamadım. Tamam, oldu.
Ben de yazdım sonunda.
Oğlum bu ne ya?
<chuckles> Ne çıktı acaba?
Harbi <laughs> harbi bu ne ya?
Abi,
<laughs>
kokusu buraya geldi ya.
Ne yemek mi?
Evet. Görürsün birazdan ne yemek mi. Hemen bas. Bir şey diyeceğim.
Yayından bakayım mı?
Biraz yok, bas bakma. Birazcık çizim kasalım. Hemen ben basma mı dedim.
Ben basmam abi.
Şey bakma. Odaklanınca böyle oluyor.
Aklanma.
Şöyle yapalım.
<laughs> Kesin benimki geldi ya sana. <laughs>
Bilmiyorum da bunun çizenin hayal gücü pek de temiz değil.
Yazanın diyecektin.
Çizenin mi? Oğlum işte anlayın artık. Beyin pert.
Lan ben ne yapıyorum ya? Saçma sapalak şeyler çiziyorum.
O öyle bu böyle tamam. Evet şimdi geldi başrol kahramanımızı çizmeye.
Yani böyle. <laughs>
Çizemedim ben.
Çizemedim mi?
Hmm.
Ağla.
Ağla. Kudur. Neydi lan öyle bir meme var.
Çürü çürü.
Zırla.
Çürü. Köplek. Köplek ne ya? Ya insan neden böyle bir şey yapıyor? Yalnız şey sıçıyor.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Biraz güzel çiz ya. O kadar şey yazdık biz de. Sana benimki geldiyse. Güzel çiz tamam mı?
Hadi lan. Bunu niye çizeyim?
Kızarım ha. Kızarım ha.
Zaten hiç Valorant oynamıyorum.
Çöp oyun.
Aynen. O yüzden çok izleniyor değil mi? Daha benim şu an 100 abonem oldu onun sayesinde.
Kardeşim benim için oyun çöptür yani. İzlense ne olur. Elarow beğenmemiş bir kere. Çizemedim ama olsun ya. Olsun be, değil mi? Elarow de çizemez belki.
Olsun.
Şuradan sen gel. Şöyle şöyle. Evet, süper. Of, en önemli şeyi unuttum.
Şaşırıyorum beni taşıyan dizlere.
En güzel yere geldim şu an. Kusacağım şimdi. Nasıl gidiyor çizimler? Tamam çizim kasalım dedim de şu an çok uzun oldu sanki.
İyi, iyi ya.
Benim,
Bir dakika.
benim kolum yok zaten. Çok çizemiyorum. O yüzden basit bırakıyorum.
Yok ya, iyi çiziyorsun yine.
Geldim.
Yani
Ya.
Şimdi Aksolo olacaktı var ya, boş yapacaktı ne güzel.
Nerede o Axolo? Yok piyasada.
Daha bilmiyorum, daha dün buradaydı. <laughs>
Hmm.
Tamam.
Beni kurtarmanın bir yolu yok. Yaratıyorsun hem unutuyorsun.
Tamam ya. Ben zaten onaylarsam muhtemelen geçecek bölümü.
Hayır hayır hayır, tamam.
Ben onaylamadım.
Ben onayladım onu.
Çok güzel çizim. Elarow bunu beğendi.
Ama bu ne ya? Bunu kim ne istedi ya?
Oğlum ben bunu nasıl bek çizeyim ya?
İşte. Sorun da bu.
Dur.
Beni kurtarmadı.
Bu böyle olmaz ama şöyle yapalım.
Ha bak.
Birileri tıkınıyor.
<laughs> Buraya sesi geldi.
O ne lan? Ne yap?
Oğlum ciddiyim, bir şeylerin bokunu çıkarıyorsun ama yeter.
Harbiden.
Kim? Aa.
Anne.
Çay yap.
Annem kızı.
Evet, nasıl devam edelim?
Var şu an her şey tamam. Benim mesajım silinmiş.
Şimdi doldurma.
Ne zaman Among Us geçeceğiz acaba?
Bilmiyorum. Biraz daha kalabalıklaşırsak geçeriz.
Oo. <coughs> Ben bir şey...
Gartic Phone çünkü sıktı.
Gartic Phone sıktı mı? Bence çoğunluk seviyor.
Çoğunluk seviyor mu?
Çoğunluk seviyor.
Vay be.
Vay be.
Oğlum bu nasıl konu ya?
Abi buradan nasıl taşırıyorsun ya? Ha. Ha. Ne oluyor? Ha. Uğraştım be. Hadi be. Okey.
Durum ne?
Çok kötü.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın? Koyayım. Sol üstte bakın.
Evet, koyu şeyler kullanalım. Bunu yap. Burayı bunlar yap.
Hadi hadi bitiyor hadi. Hadi hadi bitiyor. İğrenç bitiyor.
Herkes burada mı? Ebrar falan gitti az önce galiba.
Ya Ebrar burada.
Yok, buradayım buradayım.
Hatta ses de verdi.
Ha tamam.
Burada
Sonunda
O zaman
<laughs>
bitirdim.
ama mikrofonlar kapalı.
başlıyorum.
Hı.
Evet, Elarow ne demiş? Kavga eden <laughs> fareler.
Lan niye iş yapmadık? Niye gitti?
Yok kedi.
Yayın çok kasıyor bende. Ali abi ekran açar mısın?
Hı, ne yaparım?
Ya ototune aklına nereden geldi?
Ekran.
Bende yok. Niye yok?
Kedi.
Gözükmüyor.
Yayın mı gözükmüyor şu an? Yayın devam ediyor.
Bende de gözükmüyor.
Yani.
Yok, yayın gözüküyor da bende niye yok?
Ya benim fareler nasıl buraya geldi?
Gardiyan şey, ana menüde hani normal acele yok gizli şey var ya, ondan gözüküyor sadece.
İyi de bak şimdi bu fare kedi bıyığı var. Ulaş hoş geldin.
Farenin de bıyığı var.
Ama bunun götü kedi gibi. Farenin götü ince oluyor. Baksana şuna.
Ya
Abi ototune'ü kim ekledi?
Neyse abi, Army Tax'a geç abi.
Kavga eden kediler ototun. Ototun ne alaka?
Onu düşündüm bir saat nasıl yapayım?
Ototon ne alaka?
<laughs>
<laughs>
Devam.
Ototonu bir saat ne yapayım diye düşünüyorum.
Havuzda yüzen goril. İnsan değil.
Havuz ne yazıyor abi orada?
<laughs>
Ne yazıyor havuz?
İnsan değil yazıyor.
bu arada insan değil hayvana da benzemiyor.
Havuz.
Buz içinde eriyen bir şey.
<laughs> Ne alaka?
Bence şuna göre daha mantıklı.
<laughs>
Karın kası ne alaka?
Bak oğlum karın kası işte burası. Bu da yüzü.
Aynen aga bir de Kara kız.
<clears throat>
Ha, dejavu yaşıyorum, dejavu.
Ya. Bir şey değil mi? Çok iyi çizmiş. Ama bende yarısı çıkmadı bu arada.
Bir gitti. Nasıl yarısı çıkmıyor?
Çıkmadı. Ben de buraya kadardı. Kitapa kadardı.
Ha.
Ta kitap diye çıkacak.
Ok yazmış zaten. Oka kadar. Ha anladım. Kıllı adam kitap okuyup dua ediyor.
Ben düşünmez. <laughs> Düşündüm çizerken dua ediyor gibi duruyordu ama ne bileyim, kitap okuduğu da birazcık barizdi sanki.
Tam o sweatshirt gibi olmuş ya. Allah adam sweatshirt'ı.
Bunun neresi bebek? Kim yaptı bunu?
Ben çizdim de.
Ağlayan. Bak işte emziği var.
Neresi? Bebek nerede? Bu saç ne?
Tamam bu kız olmuş. Benim yorum olmuş. Bu ne lan? Oğlum emziğe bak. Çocuktan büyük. Dur roket gibi.
Ay, ay.
Emin çok bokunu çıkartıyorsun bak. Yemin ediyorum banlarım çocuk seni.
Ne var abi ya? Doğru söylüyorum. Ağlayan bebeğin ağzına emzik sokuyorlar yani, ne var bunda?
Bu ne lan? Efkarlı karpuz.
Beni taşıyan dizi şaşırıyorum. Yani böyle şarkılarını efkarlı.
Hayır. <chuckles> Evden taşınma olayını nasıl bağladın ya?
<laughs>
Evi ekledim oğlum, daha ne yapayım?
Hayır ki evden taşınmak ne alaka?
Buradan başka bir karpuz koltuğu sırtlayıp götürsün mü? Ne istiyorsun?
<laughs>
Yeni tur. Gelen giden yok galiba. Gelenler